LGS Çalışma Kitabı Matematik 1. Ünite Çarpanlar ve Katlar Üslü İfadeler. 38. Soru. Bir marketteki ürünlere 6 haneli barkodlar veriliyor. Bu barkodları okumak için geliştirilen bir yazılımda tarayıcı barkodları okuyarak ana bilgisayara gönderiyor. Bilgisayar barkoddaki numaraları sağdan sola doğru sırasıyla 3'ün doğal sayı kuvvetleriyle çarpıyor ve elde edilen sayıların toplamı bu ürünün takip numarası olarak belirleniyor. Örneğin yanda verilen barkoda sahip ürünün takip numarası. Bakın en soldan başlamış. O zaman 1 çarpı 3 üzeri 0, 1 çarpı 3 üzeri 1, 2 çarpı 2 çarpı 3 üzeri 2, 2 çarpı 3 üzeri 3, 1 çarpı 3 üzeri 4, 0 çarpı 3 üzeri 5. Bu hesaplamaları yapınca 157'yi buluyor. Buna göre bu markette aşağıdaki barkoda sahip ürünlerden hangisinin takip numarası 37'dir? Evet. Şimdi benzer şekilde yapalım. 0 çarpı ne olacak? 3 üzeri 0 artı 1 çarpı 3 üzeri 1 artı 2 çarpı 3 üzeri 2 artı 1 çarpı 3 üzeri 3 artı 1 çarpı 3 üzeri 4 artı 0 çarpı 3 üzeri 5. Şimdi hesaplamaları yaparsak 0 çarpı 3 üzeri 0 0, 3 üzeri 1 3, 1 ile çarptık 3, 3'ün karesi 9, 2 ile çarptım 18, 3'ün kübü 27, 1 ile çarptım 27, 3 üzeri 4 81, 1 ile çarptım 81 artı 0 çarpı 3 üzeri 5 0. Gördüğünüz gibi 37'yi geçen bir sayı. Dolayısıyla 37'ye eşit olmaz. Toplayarak vakit kaybetmedim. Dolayısıyla A seçeneğini eledim. Benzer şekilde B seçeneğini de hesaplayalım. Birler basamağı 1 çarpı 3 üzeri 0. Güzel yazalım 3'ü. 3 üzeri 0 artı 0 çarpı 3 üzeri 1 artı 2 çarpı 3'ün karesi artı 1 çarpı 3'ün kübü artı 0 çarpı 3'ün dördüncü kuvveti artı 0 çarpı 3 üzeri 5. Bunu hesaplayalım. 3 üzeri 0 1'dir. 1 ile çarptık 1 artı. Burası 0 olur. 3'ün karesi 9, 2 ile çarp 18 artı. 3'ün kübü 27, 27 artı 3 üzeri 4 81 0. 3 üzeri 5 çarpı 0 0. Evet, bunu hesaplarsak 8 7 daha 15'in 5'i elde var 1, 2 1 daha 3, 1 daha 4, 45 artı 1 46 oldu. Bu da 37'yi vermedi. O zaman C seçeneğini deniyoruz. Evet, birler basamağına geldik. 1, 1 çarpı 3 üzeri 0 artı. Bunu da 3 üzeri 1 ile çarpıyoruz. 0 çarpı 3 üzeri 1. Buradaki 1'i de 3'ün karesiyle çarpıyoruz. Artı. Buradaki 1'i de 3'ün kübüyle çarpıyoruz. Artı. Bunlardan 0 geliyor. Yine de yazayım. 0 çarpı 3 üzeri 4. 0 çarpı 3 üzeri 5. Bakalım bu işlemi hesaplayalım. 3 üzeri 0, 1. 1 ile çarptım 1. 0 çarpı 3 üzeri 1, 0. 3'ün karesi 9. 1 ile çarp 9. 3'ün kübü 27. 1 ile çarp 27. Artı. Bunlar 0 olacaktır. Evet, şu iki değer 0 olacaktır. Evet, 9, 1 daha 10, 27 daha 37. Doğru cevap Ceyhan'dır.